Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, İslam'ın esasları bizden şunu istiyordu. Hayırlı bir insan, hayırlı bir toplum ve hayırlı bir ümmet olabilmek. Saliha bir anne, evladının, evlatlarının hayırlı insanlar olmasını isterdi. Salih evlatlar olmasını isterdi. Aslında mümin gönüller bir anne gönlü gibiydi. Bir anne kalbi gibiydi. Anne evlatları için nice hayırlar isterdi, nice güzellikler isterdi. Mümin insanlar için nice hayırlar, nice güzellikler isterdi. Mümin de insanlar için nice hayırlar, nice güzellikler isterdi. Zira kalbi hayırla doluydu. Gönlü hayırlarla doluydu. Duyuşları hayırdı, düşünüşleri hayırdı, düşleri hayırdı. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimizin cömertlik hali rüzgarlardan daha hızlıydı. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde insanların en hayırlısı insanlara en hayırlı olandır buyuruyorlardı. Hayırlı mümin olabilmekti. Daha hayırlı mümin olabilmekti. En hayırlı mümin olabilmekti. İki günü eşit tutmamak vardı. Zamanın her karesini hayırla doldura doldura yaşamak vardı. Bir diğer ifadeyle anı yaşamak vardı. Vaktin saatini, dakikalarını, saniyelerini, saliselerini duya duya, doya doya, dolu dolu yaşamak vardı. Bu yaşamanın iklimi varoluş sırrıydı. Varoluş sırrını yaşamak gerekiyordu. Önce kendine hayırlı olmak vardı. Özüyle sözünün bütünlüğünü gerçekleştirmek vardı. İman ve salih amelli bir hayatın sahibi olabilmek vardı. Bu konuda günümüzden bir kesit sunacak olursak, daha dün diyebileceğimiz bir zaman diliminden bir kesit sunacak olursak, Konya'nın bir yıldızı gibi, bir ay parçası gibi olan büyük alim Veyszade'nin hayatında şunları görüyorduk. Her sabah namazı öncesi 45 dakika ya da bir saat cemaatine sohbet ediyorlardı. Bir taraftan da öğrenci yetiştirmeye gayret ediyorlardı.
Diğer bir taraftan da toplumun ihtiyaç sahibi insanlarını görüp gözetiyorlardı. Van'dan bir grup insan Konya'ya sürgün edilmişti ve İssade'ye yakın bir noktada oturuyorlardı. Bir bakıma muhacirdiler. Mülteci gibiydiler. Veyiszade hemen hemen her gün büyük bir tencere yemek yaptırıyor, akşam muhacirlerle beraber yiyordu. Haliyle kendi evinde akşam sofralarında uzunca bir zaman bulunamıyordu. Bir gün eşi Veyisade'ye, "Hoca efendi, senden başka kimse yok mu? Bu insanların sorumlusu yegane sen misin? Bırak biraz da başkaları ilgileniversin" deyivermişti. Veyiszade belki de ilk defa eşine celalleniyor, öfkeleniyor ve öyle diyordu. "Hatun, sakın tükrüğünü yutma. O tükrüğü yere tükür hemen. Tükür, bilesin ki bu sözlerin Beyşehir Gölü'ne düşseydi, Beyşehir Gölü'ndeki balıklar ölürdü. Oradaki bütün canlılar ölürdü. Bu sözler Beyşehir Gölü'nü zehirlemeye yeterdi. Onlar benim kardeşlerim. Kardeşlerime ilgilenmek kadar tabii ne olabilir? Hem sonra onları yerinde biz de olabilirdik. Onların yaşadığı mahrumiyetleri biz de yaşayabilirdik. Gün kardeşlik günüdür. Gün yardımlaşma günüdür hatun" diyordu. Veyisade'nin hayatı üçe bölünmüş gibiydi. Biri cemaate her gün sohbet etmekti. İkincisi öğrencilerini yetiştirmekti. Üçüncüsü muhtaç insanların ihtiyaçlarını giderebilmekti. Dolu dolu bir hayatı vardı. Hayırla kuşanılmış bir hayattı. Hayırla dolu bir hayattı. Her anı değerli olan bir hayattı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyordu. İnsanların en hayırlısı, insanlara en hayırlı olandır. Müminin çizgisi hayırdı. Hep hayır olan, hayırlı olana vasıl olabilmekti. Peygamber Efendimiz bir beyanlarında, "Vallahi ben bir şeye yemin eder de, sonra yemin ettiğim şeyin zıttını daha hayırlı görürsem, muhakkak o hayırlı olan işi yaparım ve yeminimden kefaretle çıkarım" buyuruyorlardı. İslam bilginleri hayrın ve şerrin evrendeki varlığı ve kaynağı konusunda şunu söylüyorlardı. Evrende asıl olan hayırdı. Şerrin bizatihi varlığı yoktu. Hiçbir varlık bizatihi şer değildi. Şerrin varlığı hayrın bilinmesi içindi. Kulların tercih yapabilmesi içindi. İyi ve kötü olgusu olmasa insan nasıl tercih yapacaktı?
Sürekli karanlık olsa, aydınlık ve karanlık diye bir kıyaslama yapabilmek mümkün olacak mıydı? Aslında şer, hayrın ihtişamını ortaya çıkartıyordu. Hayrın güzelliğinin anlaşılmasının kaynaklık ediyordu. Hatta şer gibi gözükenlerin bağrında dahi nice hayırlar yatıyordu. Hepimiz ölümü kötü görürdük. Ölüm olumsuz gibi geliyordu. Ah, ölüm olmasaydı diyorduk. Sonuç olarak ölümü kötü görüyorduk. Oysa ki birimiz 130 yıl yaşasaydı ya da 150 yıl yaşasaydı, bunun 30 yılı yatalak olarak sürseydi, o zaman haller nice olurdu? Yatalak olan insan da, çevresinde olan yakınları da, ah ölüm denen sevgili neredesin diyeceklerdi. Ölüm bir sevgili gibi, bir kurtarıcı gibi görülecekti. Bizim olumsuz gördüğümüz, bizim kötü gördüğümüz bizatihi hakikatte kötü olmayabilirdi. Ola ki bizim kötü dediğimiz, şer dediğimiz, bizim ihmalkarlıklarımızın, tembelliklerimizin, vurdum duymazlıklarımızın, bir de yaptığımızı yeterli yapamadığımızın bir sonucu olabilirdi. Trafik kazası ne kadar kötüydü. Bedenleri parçalayan bir dramdı. Ama sebebini öğrendiğimizde şoförün uyumuş olduğunu görüyorduk. Kainatta asıl olan hayırdı. Baki olan hayırdı. Şer, hayrın anlaşılması içindi. Varoluş sırrının ne yüce olduğunu derinden anlamak içindi. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.